Ee, Süreyya Operası'ndayız, kulisteyiz şu anda. Heyecanlar tavan, biraz sonra harika, muhteşem bir etkinlik başlayacak. Hayal yazan ve sahneye koyan sevgili Çağrı Köktekin. Söz sizde. Ben oldukça heyecanlıyım ve bu ilk.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de çok heyecanlıyım. E, Hayal diye bir e, oyun yazdım. E, aslında bu benim bir çocukluk hayalimdi. Hep bir kendi tiyatrom olmasını hayal ederdim. Ve o yüzden de çocukluğumdan beri bir takım objeler biriktirdim.
Harikasınız. Bunu daha önce konuşmuştuk bir kere, hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Belki kullanacağım demiştiniz o zaman.
Evet, aynen öyle. E, ve şimdi yeri geldi. Zaten kendi tiyatrom gibi, kendi evim gibi hissettiğim İstanbul Devlet Opera ve Balesi çatısı altında e, kendi yazdığım oyunu koymak bana e, büyük bir keyif veriyor.
Sahneye koyuyorsunuz. Evet. İstanbul Devlet Opera Balesi. Harika.
Çocuklarla çalışmaya bayılıyorum. Onlar e, bana çok şey öğrettiler. E, on beş Ekim'de premierimizi yapıyoruz.
Çocuklar gelin, gelin böyle, gelin, gelin.
Gelin. E, herkesi bekliyoruz.
Aman tanrım, çok tatlılar. Biraz çökün. Bir görüntüye girin. Allah'ım, dünya tatlıları.
Onlarla çalışmak, evet, ilk günümüz onlarla çalışmak.
<laughs> Bugün ilk gününüz premier.
Rahat olun çünkü video, video.
Evet, evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Onlarla çalışmak inanılmaz keyif veriyor bana. Onlardan çok şey öğrendim. Ben de onlara tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Bugün daha önce İstanbul Devlet Opera ve Balesi çatısı altında benim bildiğim kadarıyla yapılmamış, yapıldıysa bile ben hatırlamıyorum. elli yaşındayım, ben hatırlamıyorum. <laughs> Ee, çocuk balesinin, çocuk korosunun bir arada ve bir normal büyük operalarımızdaki koro gibi kullanılan, Kordobale'nin de e, çocuk oyununda kordobale gibi kullanılan bir eser yaratmak istedim.
Bir arada ilk defa, sanki ben de öyle hatırlıyorum.
Onlara çok güveniyorum. Baştan beri çok güvendim ve onlar da beni yanıltmadılar. Bunu bizi izlemeye gelen bütün seyircilerimiz görecekler.
Sonraki tarihimiz hemen.
E, on beş Ekim'de oynuyoruz. Arkasından yirmi iki Ekim'de oynuyoruz.
Ekim'de Süreyya'dasınız.
Süreyya'dayız.
yirmi iki Ekim Süreyya, kaçırmayın.
Hepinizi bekliyoruz. Çocuklar hep beraber ne yapıyoruz?
Hadi hadi.
Hey!
Provaya provaya hadi. Tebrik ediyorum.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Heyecanlı mıyız? Çok. Biraz sonra sahne alacağız. Harika görünüyorsunuz hepiniz de.
Teşekkür ederim.
Başarılarınız bol olsun, alkışlarınız bol olsun. Öpüyorum. <laughs>
Çünkü Edison, Einstein, Graham kardeşler dünyada geniş yankılar uyandıran ve teknolojinin hız kazanmasında önemli yeri olan buluşlarına hayal basamaklarından çıkarak ulaştılar. Ve bilgi, yaratıcılık, cesaret birleşti ve ortaya çıkanlar notalara, kağıtlara döküldü. Kendilerinden sonra gelenlere ilham kaynağı olacak eserleri bu şekilde ortaya çıkardılar. Hayal kurabilirsiniz. Hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Her şeyin bir fareyle başladığını asla unutmayın.
Diyen Walt Disney'e kulak tıkamak gerçekle ne kadar bağdaşabilir ki? Yeter ki cesaretiniz olsun.
Meraklı bir kedi gibiyim. Neler var bu odada? Gizemli bu dünyada.
Çok objeyi biriktirip durdu. Bütün bu objeler deden için çok kıymetli çocuk.
Obje.
Ol evrenle sen kuzum, sen evrenle dost ol.
Çıkacaksın. Hazır mısın?
Hayal edeceğim ve cesaretimi toplayacağım.
Adamım ben. Aynı zamanda büyük büyük baban gibi bir tenorum, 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 tenorum.
Aa, yani opera şarkıcısısınız. Evet. Neden?